Facebook'un elli milyon kullanıcı bilgisini paylaşması halen gündemdeki yerini koruyor. Yetkililer devreye girdi ve bu konu hakkında soruşturmalar başladı. Bununla birlikte sosyal ağlar tarafından verilerin toplanması ve gizlilik hakkında büyük bir tartışma başladı. İşte böyle bir dönemde Dylan Curran isimli bir web geliştiricisinin arka arkaya attığı tweetler ise bomba etkisi yaşattı. Curran, Google ve Facebook'un kullanıcılar hakkında topladığı bilgileri ortaya koydu. Dylan Curran isimli bir kullanıcının tweet dizisi Google ve Facebook'un hangi bilgileri topladığını gösteriyor. Curran kendi bilgileri üstünden örnek vererek neler olduğunu mesajlarında belirtti. Lafı daha fazla uzatmadan detaylara bakalım. Dylan Curran'ın tweet dizisi şu şekilde. Hazır mısınız? İşte Facebook ve Google'ın sahip olduğu tüm veriler. Kişisel detaylarımızın toplanması. Çoğumuzun hayal edebileceğinin çok ötesine geçiyor. Farkında olmadan ne kadar bilginizin Facebook ve Google tarafından saklandığını sizlere göstereceğim. Kendime baktım ve bunu hazırladım. Google nerede olduğunuzu biliyor. Google telefonunuzu her açtığınız zaman konumunuzu kaydeder. Tabi konum izni verdiyseniz. Telefonunuzda Google'ı kullanmaya başladığınız ilk günden bu yana nerelere gittiğinizi görebilirsiniz. Zaman çizelgesi olarak Google'da sunuluyor. İşte burada İrlanda'da son on iki aydır gittiğim her yer var. Bulunduğum yeri, saati, bir önceki yerden diğer yere gitmemin ne kadar sürdüğünü görebiliyorum. Google aradığınız her şeyi biliyor. Google arama geçmişini tüm cihazlarda saklıyor. Arama geçmişinizi ve telefon geçmişinizi tek bir cihazdan silseniz bile diğer cihazlarda kaydedilen veriler olacaktır. Google'ın bir reklam profili var. Google'ın reklam profili bulunuyor. Bulunduğunuz yere, cinsiyetinize, kariyerinize, ilgi alanlarınıza, ilişki durumunuza, gelirinize ve hatta olası ağırlığınıza bağlı olarak Google reklam profili oluşturuyor. Google kullandığınız tüm uygulamaları biliyor. Google kullandığınız her uygulama ve uzantılar hakkındaki bilgileri depoluyor. Uygulamaları ne sıklıkla kullandığınızı, nerede kullandığınızı ve kimlerle etkileşimde olduğunuzu bilebiliyor. Yani Facebook'ta kimle konuştuğunuzu, ne zaman uyuduğunuzu bilebiliyor. Google, YouTube geçmişinize de sahip. Evet, Google diğerlerinde yaptığı gibi YouTube geçmişini de saklıyor. Neleri izlediğinizi biliyor. Google'ın sahip olduğu bilgiler milyonlarca Word belgesini dolduruyor. Google kullanıcıların tüm verilerini indirme seçeneği sunuyor.
Ben kendi verilerimi indirdim. Yaklaşık beş nokta beş gigabayt boyutunda bir dosyaydı ve yaklaşık üç milyon Word belgesi vardı. İndirdiğiniz veriler içinde yer işaretleriniz, e-postalarınız, Google Drive dosyalarınız, YouTube videolarınız, telefonla çektiğiniz fotoğraflar, satın alma işlemleri, satın aldığınız ürünler var. Şunu da belirteyim. Ayrıca takviminizden, Google Hangout oturumlarından, konum geçmişinizden, satın aldığınız Google kitaplarından, katıldığınız Google gruplarından, oluşturduğunuz web sitelerinden, kullandığınız telefonlardan, paylaştığınız sayfalardan, günde kaç adım yürüdüğünüzden de bilgiler bulunuyor. Facebook bilgileriniz de binlerce Word belgesi dolduruyor. Google gibi Facebook'ta da verilerinizi indirme seçeneği bulunuyor. Benimkiler kaba altmış megabayt, aşağı yukarı dört yüz bin Word belgesi ediyor. Facebook'un verileri içinde de gönderdiğiniz tüm iletiler, tüm dosyalar, telefonunuzdaki tüm kişiler, sesli mesajlar gibi bilgiler var. Facebook etiketlerinizden giriş yaptığınız konuma kadar her şeyi depoluyor. Facebook beğendiğiniz şeylere, sizin ve arkadaşlarınızın nelerden bahsettiğine kadar aslında ilginizi çekebilecek tüm her şeyi saklıyor. Biraz anlamsız olsa da Facebook'ta kullandığınız etiketleri de depoluyor. Etiketleri neden depoladıkları konusunda hiçbir fikrim yok. Şu aşamada şaka gibi duruyor. Bu arada Facebook'a hangi cihazdan, nereden ve ne zaman giriş yaptığınız da saklanıyor. Ayrıca Facebook hesabınıza bağlandığınız tüm uygulamalar da depolanıyor. Mesela benim hangi politik görüşte olduğumu, web ve grafik tasarımla ilgilendiğimi tahmin ettiler. Bu da ufak bir not olsun. Ekran görüntüsünde Windows onun gizlilik seçeneklerini görüyorsunuz. on altı farklı alt seçenek de var. Eğer bilgisayarınıza Windows on yüklüyse bu seçenekler varsayılan olarak etkin durumda oluyor. Web kameranıza ve mikrofonunuza erişebilirler. Web kameranıza ve mikrofonunuza herhangi bir zamanda erişebilirler. Topladıkları bilgiler arasında nerede olduğunuz, yani konumunuz, hangi uygulamaları yüklediğiniz, e-postalarınız, takviminiz, arama geçmişiniz, gönderdiğiniz ve aldığınız mesajlar, indirdiğiniz dosyalar, oynadığınız oyunlar, fotoğraflarınız, videolarınız, müzikleriniz, tarama geçmişiniz, hatta dinlediğiniz radyo istasyonları bile yer alıyor. Tüm bilgilerimi indirdim ve hepsi karşıma çıktı. doksan bin farklı girişe sahip olan arama geçmişi belgem bile var. Google takvim uygulamasına eklediğim etkinliklerden hangisine katılıp ne zaman gittiğim de ortadaydı. Mesela bir röportaj için bir yere gitmiştim. Ne zaman gittiğim ve geldiğim gibi detaylar da var. Google sildiğiniz içeriklere de sahip. Bu da benim Google Drive'ım. Sildiğim içeriklerinde olduğunu gördüm. Bunlar arasında aylık bütçem, web siteleri için kodlar, dosyalar ve başlıklar da vardı.
Google ne kadar egzersiz yaptığınızı bile saklıyor. Bu ekran görüntüsünde ise Google Fit'te yer alan bilgiler bulunuyor. Yürüdüğüm her an kaydedilmiş. Gerçi yaptığım yoga ve egzersizleri de kaydediyordum. Ancak bu bilgileri sildim ve Google Fit'in izinlerini de iptal ettim. Fotoğraflarınız da Google'da. Burada ise telefonumla çektiğim fotoğraflar var. Yıllara, nerede çekildiğine ve ne zaman çekildiğine göre ayrılmış durumdalar. Google e-postaları da tutuyor. Yine kendimden örnek veriyorum. Burada e-postalar var. Benim gönderdiklerim, gönderilenler, sildiğim ve spam sayılanların hepsi buna dahil. Ve dahası var. Google etkinliğim altında ise neler neler yer alıyor. Aradığım, ziyaret ettiğim her site, her şey burada var. iki bin dokuzdan beridir yaptığım Google aramalarımı gördüm. iki bin sekizden beridir aradığım ve izlediğim YouTube videoları bile var. Bu durum modern çağın en çılgın şeylerinden biri. Sizce Google ve Facebook'u kullanmaya devam etmeli miyiz? Görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.